Yaptı. Ulan dedim ben bunu çalarım. Bakayım dedim parmakları. Bir daha yap bakayım dedim aynısını. La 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 la. Dedim bu kemanı bana sat. Tamam mı? Kaç para dedim ben. Neyse. iki yüz lira falan dedi. Sabah dükkan açtım. Kasada yüz yetmiş beş lira para var. Dedim al şu parayı. Kemanı bırak burada. Bak. Kemanı bırak burada, tamam mı? Neyse. Ufak ufak yokluyorum ben. Tabii o yıllar gençlik yıllarım, on dokuz yaşında. Şey, sanat müziği hastasıyım ben. Bir de hocam halk müziği hastasıyım. O zaman böyle cissak mıssak yoktu biliyorsun değil mi?
Aa, çok süper vallahi.
Ya Batı müziği vardı. La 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 la.
Tabii tabii. Bizi
Ha, üç tane dört tane abla müzik tarzı vardı kardeşim, tamam mı?
he.
Neyse. Mualla. Kız. Ne ala. Bu şarkı var ya, otuz yıllık kırk yıllık böyle bir evliliğin, bir dostluğun, tamam mı? İhanetin anlatan bir şarkı bu. Bu benim o yıllar o ciğerime işlemiş, tamam mı? Ben ne zaman elime keman alsam önce bu şarkıyı çalarım. Sonra parmağımda yüzükler. <laughs> Ama bu şarkıyı önce çalacağım. Hayat budur sevgili, geçenler unutulur. Ah, sevenler unutulur. Hayat budur sevgili, geçenler unutulur. Ah, sevenler unutulur.
Yâre ömrünü versen yine başka yar bulur. Yâre ömrünü versen yine başka yar bulur. Bu şifasız yaradan sanma gönül kurtulur. Ah sanma kurtulur. Yâre ömrünü versen yine başka ya şak bulur. Yâre ömrünü versen yine başka yavşak bulur.
Ay, safra kesem de ağrıyacak.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Mapus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Mapus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Dertlerin de şaha, bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Aha. Kurşun ata, ata biter. Yollar gide gide biter. Mapus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Mapus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma.